Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Günleriniz gayet güzel ve sağlıklı, ailenizle beraber ailenizin yanında geçmektedir diyorum. Önce hayır duamızı edelim. Ee, arkadaşlar güzel bir indikatörle tekrar beraberiz. Bu arada katıl butonumu aktifleştirdim. Bunun da bilgisini vereyim. Ee, görmeyen arkadaşlar vardır belki. Cüzi bir miktar karşılığında arkadaşlar. Hiçbir ayrıcalık sağlamadım. Şu an sadece katıl butonumu aktifleştirdim. Bunun için hiçbir ayrıcalık yok. Yeni video, katıl butonuma özel video yüklemedim. Sadece ee, bu kanal büyüsün. Bu kanala destek olayım. Bu kanal e, güzel iş yapar. Bu kanal bizim bilmediklerimizi gösteriyor. Bizim bilmediklerimizi sağlıyor diye düşünüyorsanız buradan iki dolar karşılığında, altmış T L karşılığında e, bana destek olabilirsiniz. Yorumlardan da istediğiniz çeşit videoları, istediğiniz çeşit, istediğiniz tarz videoları yorumlarda belirterek istediğiniz indikatörleri e, söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepsine bakarız. Zaten yorumlarınıza dikkat ediyorum. Yorumlarda söylediğinizleri, stratejileri uyguluyorum. Ee, bunun hakkında size bilgi vermek istedim. Katıl butonum aktif. Bana destek olmak isterseniz katıl butonuma e, tıklayabilirsiniz diyerek fazla da sözü uzatmak istemiyorum. Geçelim indikatörümüze. Bugün sizlere bir e, kırılım indikatörü göstereceğim. E, nasıl bir kırılım indikatörü? Giriş yeri belli, hedefi belli. Sadece stopu belli değil. Hemen geçelim isterseniz. TradingView'dan göstergelere bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Benimle birlikte yazın. Trendline yazdığım zaman benim favorilerimde ekli olduğu için çıkıyor. Trendline Breakout with Targets. Chart Prime'ın yazdığı üç bin altı yüz altmış bir beğenili indikatör. Bir kez tıkladım. Kapattım. Şimdi hazır bir örnek bile var yani önümüzde. Arkadaşlar bakın. E, kanalı çizmiş. Tamam mı? Bak. Şu aşağı yönlü kanalımız. Tek çizgi yapmış. Buradan çift çizgi yapmış. Fark etmiyor bu. Buradan bizim değdiği yeri çizmiş mumlarımızın. Ne yapmış? Mum bunu kırmış şurada. Şurada kırmış değil mi? Burada kırdı. Ne yaptı? Burada bana bir al sinyalini verdi. Burada bana bir al sinyalini verdi. Şunu bir kaldırayım. Ee, Bir saniye. Çizimleri kaldır. Bak şurada ne yaptı? Mum bu şekilde geldi. Çarptı, aşağı indi, çarptı. Zaten burada şu çizgiyi çizildi bana. Aşağı indi, tekrar bu çizgiyi kırdıktan sonra bana şurada bir long sinyali verdi bu bana, tamam mı? Burada bana long sinyalini verdi. Daha sonra şu mumda aldım long sinyalini. Daha sonra bana hedefimi de verdi. Bak, hedefimi de verdi. Yüzde kaç bir hedef vermiş? Şuradan alsam şuraya kadar zaten. Yüzde üç nokta on sekizlik bir hedef vermiş bana. Güzel bir hedeftir bu arkadaşlar. Yüzde üç nokta on sekizlik güzel bir hedef vermiş ve hedefini almış. Ne kadar zamanda almış? Yani bu zamanı fark etmiyor ama ee, üç nokta yirmi üçlük bir gün bir saatte diyor. Fark etmez. Ben para kazandıktan sonra bir günde bekleriz. E, tabii şöyle bir şey var. Yarım sente de bir gün beklenmez. Orası ayrı bir konu ama kâr zarar oranımızı zaten biz ona göre ayarlamamız gerekiyor. Biliyorsunuz. Bak short sinyali vermiş. Bana kaç? Aynı şekilde yüzde üç nokta on birlik yüzde üçlük bir getirisi var. Bunun ayarlarına bakalım arkadaşlar. Ben direkt şeye geçtim. Periyot yüzde on. E, düzeltiyorum, periyot on. X trend yirmi beş olarak kalacak. Tip fitil. Stile geldiğimiz zaman aynı bu şekilde kalıyor. Şunları kaldırabiliriz arkadaşlar. Bunlar işimize yaramayacak. Tamam'a tıklayacağız. Yani aynı bu şekilde kalacak ayarları. Bak burada mesela hedefi almamış. Kardeşim ben sana ne diyorum her videomda? Bütün hepsi, tüm indikatörler tek başına. Bak. Tek başına çok büyük, ee, sana tek başına yüzde yüz yardımcı olamaz. Bak vermemiş. Ne yapmış? Yukarı çıkmış ama bana hedefimi vermemiş. yüzde bir vermiş. Gördün mü? Bak yüzde bir nokta altmış yedi diyor. Bunu vermiş bana. Bak şurada stop olur muyuz? Stopuna bağlı. Olabilirsin şu fitilde. Ama olmazsa vermiş bu sana. Tamam mı? Yine şu şekilde e, bunu kırdıktan sonra aşağı hedefini vermiş. Şurada vermiş. Bak. Hep vermiş arkadaşlar. Şurada bir ıskalamış. Olsun. Sıkıntı yok. Bunu almış. Bu arada bir saatlik zaman dilimindeyiz. Onu da göstereyim. Onu da söyleyeyim. Vallahi arkadaşlar bu başarılı yani. Şurada vermiş. Bunu kapandıktan sonra giriyorum. Yine yüzde üç. Evet. Burada da almışım. Bak. Şurada da almışım. Tabi bu bir yukarı gitmiş. Burada ben stop olurum. Bunu saymıyorum. Saymayayım. Saymamam lazım. Şurada bir stopum var. Bu da neden? Şimdi Bak şurayı anlatacağım sana. Şurayı anlatacağım. Nereden anlatacağım? Hemen anlatıyorum bak. Geldi. Şurada. Geldi. Şurada. Şu diple bunun bir üstünde gidip ne oluyor biliyor musun? Yükseliş trendini gösteriyor bana. Diyor ki yükseliş trendine başladım. Şurayı kırdım diyor. Yani artık benim işlemlerim long yönlü olacak. Short yönlü olursa ne olur? Aha bu olur işte. Bir short, iki short. Bunu neden gösterdim biliyor musunuz? Şimdi sadece indikatörü göstersem göstermedim. Vermemiş, vermemiş. Bak gördüm direkt gösterdim. Arkadaşlar trendin tersine iş yapılmaz. Trendin e, trende iş yapman lazım. Ya yatayda, yataydaysa kanal mantıklı çalışacaksın. Üst kanaldan satış, alt kanalın üst bandından satış, alt bandından alış emri vereceksin. Ama uptrend'de yani bu şu an yukarı. Bak, yukarı gidiyor. Şunu bir şey yapayım daha şeye göre. Ee, nerede o? Bak. Gördün mü? Tepeler öbür tepeden daha yüksek. Dipler öbür dipten daha yüksek. Bu bana long yönlü, yani up trendin long trendinin başladığını gösteriyor. Burada ne yapmış? İndikatörüm bana nerede şey verdi? Şimdi ikisini birlikte birle, birleş, ee, konuşamadım. İkisini birleştirdim. Ne yaptım? Bak. Dip de bana short vermiş. Bu niye? Çünkü bu bir algoritmaya bağlı. Neyine bağlı algoritmanın? Bak. Şu mum burayı kırıp mum kapanışı yaptı, tamam mı? Mantığını da anlatıyorum. Şu mum burayı kırıp şu çizgi var ya. Şunu görüyorsun. Şu çizgi. Şurayı kırıp şu mum şurayı kırıp kapanış yaptı ya, bana burada sinyal verdi. Ne yaptı makine? Tamam dedi, bunu kırdı. Algoritma. Tamam diyor, bu bunu kırdı. Short yönlü bir işlem gelecek. Ne kadar gelecek? Benim hedefim yüzde üç dedi bak. Şuradan şuraya kadar yüzde üçlük bir hedef gösterdi bana. Tamam. yüzde üçlük bir hedef gösterdi. Ama niye? Bak. Dip, tepe, dip, tepe, dip, tepe. Neydi? Trend. Bir önceki dipten her zaman yukarıda bir dip. Long yönlü işlemlerde değil mi? Bak. Price action'la ikisini birleştirdim.
Hiç doğrusal regresyon kanalına eklemedim. Hiçbir kanal eklemedim. Ben bunu buradan gördüm. Bak yukarı, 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 yukarı. Ne yapmış? Benim trendimin yönü şu an yukarı gidiyor. Bak yukarı. Ne yapacağım ben? Short mu işlem açacağım? Hayır. Long yönlü işlemlere bakacağım ben. Ya hocam burada short yönlü. İşte şimdi kardeşim anlatmak istediğim olay ne biliyor musun? Ne diyorum ben sana? Tek indikatörle veya da indikatörlerle işlemi sağlayamazsın sadece. Şöyle bir baktığın zaman şurada şuraya kadar gelmiş. Şurada bir zigzag yapmış, bir kanal oluşturmuş. Şurada bak. Şurada bir kanal oluşturmuş. Sonra yukarı, sonra aşağı yönlü bir trend başlatmış. Sonra yukarı yönlü bir trend başlatmış. Bayağı da büyük bir trend olmuş değil mi? E hocam bu verdi. E bu verir ama bu bak sen göstere göstere bu trendde şöyle düşün. Şöyle. Şimdi ben buna bakıyorum, tamam mı? E hocam sen buna bakıyorsun. E tamam, grafik oluk. Evet doğru güzel kardeşim, grafik oluk. Bunun long yönlü bir trend olduğunu, yukarı trend olduğunu nasıl bileceksin? Şöyle bileceğim. Şöyle alıyorum. Geldim, tamam mı? Baktım. Şurada dip yaptı bak. Dip yaptı. Devam ediyor. Ondan sonra gördüm ben bu dibi. Devam ediyor. Devam ediyor. Devam ettim. Devam ettim. Şuraya geldi. Devam ettim. Devam ettim. Bak. Şöyle oldu ya bak. Bir aşağı geldi. Tamam mı? İzliyorum şimdi. Devam ettim. Devam ettim. Bak burada o short sinyali geldi bana. Girdim. Girerdim de. Çünkü bu şekilde. Bekledim. Hop bak iki üç mum yukarı attı. Kırdı gitti değil mi? Burada ben zaten stop olmuş şuralarda bir yerlerde. Ha dedim bak dip. İkinci dip bunun üstünde dedim. Bu long yönlü bir işlem. Tamam ben ne yaptım? Short yönlü işlemlere bakmadım. Devam ettim, devam ettim, devam ettim. Bak bir, iki gördün mü? Tepe bir tepeden yüksek. Yani yukarı gidiyor. Aşağı inmiyor. Şurayı kırdı artık. Yönüm yukarı. Ben long yönlü işlemlere bakacağım. Geldim, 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 geldim. Burada zaten şu indikatöre göre gidiyorum. Short yönlü vermiş. Short yönlü işleme giriyor muyum? Girmiyorum. Hayır. Ne yapması lazım? Öbür tarafı e, dibi kırması lazım aşağı doğru. Gittim bak kırmadı hala bak. Yukarı gitti geldi. Şuraya inmesi lazım yani. Şunun şuraya inmesi lazım ki benim yönümün değişmesi için. Trendimin. Bak hala yukarıda bak. Şurada verdi ama buraya kırmadı, ben giremem.
Şöyle bak. Tepe, tepe yukarıda. Devam. Bak dip, dip yukarıda. Devam. Gördün mü? Bu şekilde anlayacağım yani bunu. Devam. Ne zaman ki mesela şurada bak şu işlem olduktan sonra şu aşağı yönlü trend değil mi? Bunda zaten sıkıntı yok. Şu ne zaman bunu kırdı? Bu ne zaman şunu kırdı? Şurayı. O zaman ne yapacağım ben? Short yönlü işlemlere bakacağım. Bu yüzden diyorum ki sana tek indikatör veyahut da sadece indikatörlerle bu işi yapamazsın. Ben sana birçok indikatörü neden verdim? Hepsini birbirine kombinle. Hepsini birbirine kombinle. Şan, yüzdelik şansını arttır diye. Biri yüzde elli, biri yüzde on beş yapar, yüzde altmış beş, yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş yaparsın. Bir de stop koyarsın yüzde seksene kadar çıkarabilirsin. Tabii bunu her yani doğru düzgün indikatörleri kombinlemen lazım. Anlatabiliyor muyum? Bunu söylüyorum sana. Sana verdiğim şey bu. Ama genel manada güzel indikatör. Onda beşlik bir indikatör. Şu. Onda beşlik. Bak yukarı yönlü. Bak yukarı yönlü gidiyor. Gördün mü? Yukarı. Şöyle. Ne yaptı? Bak şunu da alıyormuş. Almış mı? Almamış. Ucundan dönmüş. Ama ekran başında olsan alırdı. Hala yukarı gidiyor. Şurada bir long sinyali vardı. Heh. Gördün mü long'u? Bak. Şurada çıktı. Bas baba. Burada yüz x bas. Ne yapacaksın? Stopunu ona göre koyacaksın. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şurada bir stop olma ihtimalim var. Şurada. Büyük ihtimalle olursun. Burada da aldı zaten. Tamam mı? Şurada bir stop olma ihtimalim var. Ee, o da senin kendi stop ee, kaybetme oranına göre değişiyor. Ama dediğim gibi bak zaten buradan gelmiş, bunu almış. Şuradan gelmiş. Stop olmazsan olur musun? Olma ihtimalim var. Yalan yok. Alırsın. Ama genel manada güzel bir indikatör. on işlemden altısı gelik galiba. Bak bir, ikide iki, üçte üç, dörtte üç, beşte dört, ee, altıda dört, yedide beş, sekizde altı, dokuzda yedi, onda sekiz. Bak onda sekiz sayıyorum. on birde sekiz, Bunları sadece indikatöre bakarak sayarsan eksi yazar. Ama biraz önce bahsettiğim örnekteki gibi yaparsam bak şu eksilerden kurtulursun. Yukarı trendde short işlemlerini saymayacağım. Ya da sayayım. on birde sekiz olmuştu galiba. on iki, on üç, on dörtte sekiz, on beşte dokuz, on altıda on. Bak. Gördün mü? Şurası trendin tersine işlem açılması halinde, trendin tersinin işlem yönünde işlem açılması halinde şurası bana üç tane eksi yazdırdı. Burası olmadan onda sekiz saymıştım. onda altı, onda yedilik bir indikatör. on beş dakikalık zaman dilimine geleyim. Gerçi zaman dilimleri arasında fark etmez. Çünkü indikatörün çalışma sistemi belli. Bak. Biraz önceki örneğin tam tersi. Şu aşağı yönlü geliyor. Bana burada al veriyor. Gördün mü? Aşağı yönlü geliyor. Bana burada al veriyor. Ne yapacaksın? Trend çizgisi. Şuradan bir tane çektim usta. Bunu beyaz yaptım. Biraz da düzgün çekeyim şunu. Şöyle. Şöyle. Tamam mı? Şunlar değsin. Sıkıntı yok. Sağ tıkla. Klonla. Şunu da şöyle yaptım. Ne yaptı? Trendimi oluşturdum. Kanalımı oluşturdum. Kapattım, daha iyi görüyor. Bak. Aşağı yani gidiyor yani, anladın mı? Buradan böyle hop aşağı salmış. Ben burada şurada yukarı yönlü girersem az bir kar marjıyla alıp çıkma ihtimalim var. Ama indikatöre göre gidersem bana burada al veriyor. İndikatörün de e, T P'si belli olduğu için şurada bana işlemden para vermez. Arkadaşlar bu indikatör güzel bir indikatör. Tanıtmak istedim. Bak mesela yukarı gidiyor, gördün mü? Dip, öbür dip bir önceki dipten yüksekte. Yani bu long yönlü bir işlem. Ben burada short'a girersem kaybederim ki burada da zaten almamış. Gördün mü? Almamış. Almayacaktı. Çünkü şura, şöyle gidecek. Büyük ihtimalle şunun üstüne çıkacak. Yani şöyle bir hareket yapacak. Şu hareketi yapacak. Sonra şöyle yapacak. Sonra şu şekilde yapacak. Tamam.
Bunu da price action'cılar biliyor zaten. Price action derslerini izlerseniz, benim kanalımda yok ama ben de takip ediyorum tabii indikatörler, hem indikatörlerle ilgileniyorum hem de price action derslerine bakıyorum. Oradan da edindiğim bilgiler var. Çünkü tek yönlü olmaz. Harmanlamak gerekiyor. Harmanlamamız lazım. Daha iyi olur. Yani iyi olmamız lazım. Daha iyi olmamız lazım. Ha, hiç mi kaybetmeyeceğiz daha iyi olunca? Maalesef ki öyle bir ihtimal yok işte. Bunu anladığınız zaman aslında kazanmaya başlıyorsunuz. Hani yüzde yüz. Keşke olsa da parasını versem ben alsam. Keşke. Diyerek videomu sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.